Pitbull ya. Hamza. Ve ne olsun mu?
Ha?
Ne olsun mu? He?
Oğlum benim olsa ben nasıl bakacağım?
Ama babası evine götürsün seni.
Gü- Günde iki defa mama ver tamam.
Evde bir et verirsin, akıllanır sonra uyutursun bebek gibi.
Bana sana bir şey...
Oğlum benim annemler köpek beslememe izin vermiyor ki.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
He dışarıda nasıl besliyorsun o zaman?
Hı söyle.
Acaba ben, ben sa- sana tatlı bir şey bir tane siyah çıkardım o saldırıyor mu?
Annemler onları da istemiyor zaten. E, e ona et veriyorsun oğlum. Bak şimdi annemler köpek istemiyor. Ama bir köpeğe alışırlarsa da
Saldırıyor mu? Bize falan.
Yok saldırmaz.
yemek falan verirler. Yani. Bir köpeğe alışmaları lazım.
Saldırmaz.
Gel.
Öyle bir huyu yok. Değil mi kral?
Bak biraz bak bu köpek benim akıllarını tamam.
Köpek yiyor var.
Bunlar şimdi.
Onlar
Bekle.
<laughs> Ne gidiyor? Sıçrattı.
Gördüm gördüm
Bir anda kral yanından geçti ya.
Abi gel şuraya saklansana. Abi kaçma. Oho Hamza. Hamza korktu.
Hamza niye korksun?
Aa, korktu hemen. Sen bilmiyorsun. Benim kurallarla geçmişlerim var da. Bir ara bir çimenlikte benim de bir tane kırma pitbullum var dişi.
Evet.
Saldırırken ipi benim ayağıma doladı. Beni kaçırdı lan. Orada benim köpek korkuyor ya.
Evet.
Benim arkama geçmeye çalışmıştı.
Aynen. Köpek korktuğu zaman sahibinin arkasına saklanır. Her zaman. Her köpek öyle yapar.
Kuralın öyle bir huyu yok herhalde.
Kralın, ya kork kralın korkmaya ihtiyacı yok.
Ben masada bir şeyden korkmuyorum.
Sen korkuyorsun.
Ka. Ka ka. Çum.
Ben mesela kuralı tanımasam korkarım.
Çum. <laughs> Aynen.
Kocaman pitbull yani. Abi şurada da bir tane yavru siyah pitbull var.
Ha.
Tanıştıralım mı?
Nerede?
Şurada bahçede.
Allah Allah. Kızarlar mı acaba baksak?
Yeni. Gel.
Bak, baksak bir şey derler mi acaba?
Yok abi demezler.
Gel bakayım kral.
Geçen gün ağlıyordu.
Allah Allah.
Sevdik filan. Çok tatlı. Hadi yavrum. Ha burada olması lazım.
<laughs> Ne? Nerede?
Burada abi.
Orada mı şimdi?
Burada olması lazım.
Orada.
Ha orada abi nasıl? Çok güzel değil mi abi ama?
Ana.
Pitbull değil mi abi?
Yok, bu değil ki.
Pitbull değil mi abi?
Yok, bu değil.
Ben Pitbull'a benzettim.
Yok, benziyor ama değil. Ama bayağı güçlü bir şey var ha, baksana.
Bayağı güzel tatlı bir şey.
Evet. Bak bu yaşta bacakları hem uzun hem de bayağı, bayağı kalın.
Ama sevgiye çok ihtiyacı var abi.
Evet. Yavru, yavru köpekler de genelde. Kan. Yeni kankan. Yeni kankan burada bak. Küçük küçük pış pış.
Bundan sonra her gün gelir oynarlar.
Pış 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 pış. Aynen. Kralın yeni pampası burada. Kralın yeni kankası burada.
Bizim mahallede bunun aynısı vardı dişi. İstemediler sonra da hayvan hayvanı götürdüler.
Oo. Kötü olmuş.
Ama iyi oldu ya aslında. Hiç kimse istemiyordu.
Sahibi orada abi.
Hani?
Sahibi orada.
Abi birinin bahçesine girmişti.
Ha.
Bak bak orada oturuyor.
Abi birinin bahçesine girmişti köpek. Hayvan ensesinden tuttular dövdüler ya.
Oha.
Aha abi orada sahibi.
Valla.